Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Yunus Polis serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bugün Ankara'dan misafirlerim geldi. Dedi ille de devriye atak. İyi dedim. Bugün <laughs> böyle bir kara golfle devriye atıyoruz. Evet, yine Ankara'nın meşhur yeni nesil kaplamalarından. Yurt dışı işi. Fotoğraflarını koyarım zaten. Araç yeni geldi. Bilmiyorum, daha tepe lambası bile yoktu. Devriyesine başlamış mıdır bilmiyorum. Daha önceden kedi çekmiştik. Gene kaplama ona benzer bir kaplaması var. Tabii bizim paketler tutmuyor. Bizim paket GTI paket. Jantlar, mantlar, farlar farklı. Parçaları bulamadım, o yüzden onları yapamadık. Dakırımız da burada. Bunu da bir siyah boyayıp bu Dakır'la da bir Yunus'a çıkacağız. Neyse, kış geliyor zaten. Son son böyle birkaç tane de motor devriyesi atarız. Önümüz kış. Bol bol arabayla gezeceğiz zaten. Şöyle bir telsiz de açalım. Show me tonight.
Roger, 1 Sam 18.
Hadi bakalım.
Proceed with patrol.
Dur şöyle bir.
Attention all units, we've got vehicle on Magellan Avenue.
Ne oluyor? Çat dedi, ihbar attı da bizlik değil, trafik ihbarıymış. Böyle hazır plaja yakınken bir sahil havası alalım. Şu tarafı bir yoklayalım. Araba güzel, az yakar çok kaçar. Bugün birazcık pert edebiliriz bu golfü. Bakalım buralar sakin mi, ne var ne yok. Sülo sen seversin yeni nesil arabaları. Burayı biliyorsunuz, oturmayı izlemeyi sever. Bakalım bugün formunda mı? Göreceğiz. Ne yapıyor lan? İnceten bak. 81 Düzceli motoru bağırttırıyor ha. Yürü yürü yürü. Devam et devam et, hadi yürü. Sokaklar sakin bugün ya. Ses soluk çıkmıyor kimseden. Önkiler akşama doğru çıkar ya. Böyle soldan kıvrılalım o zaman merkeze doğru.
Citizens reporting a robbery in Little Seoul.
Ne oluyor? O bıçaklı saldırı mı varmış?
Units respond code 3.
Arayan kişi yaralıymış. Bağla bağla bağla.
Copy that. We're moving right now.
Açın yolu, açın yolu, açın yolu. Bıçak yemeyi severim biliyorsunuz. Bıçak yemeden güne başlayamıyorum. Ulan biz gittik, her yerden olaylar çıktı. Baksana harita oldu soru işareti dolu gene. Nerede dayı? Yukarıda metroda mı? Bakalım burada bir yerde herhalde.
Lan bir de tren çarpması şimdi. Ne oluyor? Gel bakalım. Nerede mevzu? Gençler. Kim yaralı? Nerede? Kaçıyor mu? Aha, bıçaklamış burada adamı. Gel lan buraya. Gel buraya. Gel buraya gel. Lan dur. Ulan bu bizi kanala doğru götürüyor he.
Target heading south on
Vallahi. Ulan koşucu mudur nedir? Elinde de bıçakla. Lan gel lan buraya. Gel buraya. Sıktım bacağından vallahi. At o bıçağı. Bıçağı at. Sülo bıçaklanmayalım bak şimdi. Lan dur. At onu.
LSPD! Don't make me shoot
Dur dedim mi de durmuyor lan. O zaman bunun derdi dayak.
target last seen heading east on foot on La Puerta Freeway.
Oh, köprü altında kimse de görmez. Gel buna burada burada. Nereye kaçıyorsun lan? Nereye kaçıyorsun lan? He? Bak.
Suspect is down. I repeat, suspect is down.
Nasıl bak, çuval gibi yuvarlandı aşağıya. Kalk kalk. Bak geldi kendine, bir şey yok bunu. Dokunmadık bile.
Hold up!
Gel buraya gel. Sülo at şunu hemen kelepçeyi. At. Ulan parmak arasıyla nasıl koşuyorsun lan o kadar? Bakalım hemen bir GBT'sine. Sülo ara silah milah çıkmasın bir yerden bir de. Ehliyet mevcut, daha önceden tutuklama kararı vesaire bir şey yokmuş. Bakalım. Temiz, daha önceden temiz şu an. Silah taşıma arası bu da mevcut. Gel, adamı da bıraktık orada, ne oldu bakalım. Sülo gel lan gel, koş. Yata yata iyice paslandın sen ha. Baksana gelemiyor. Gençler ne yapıyorsunuz burada, köpek mi gezdiriyorsunuz? İyi. Hele arabayı da yürütmesinler şimdi. Bir tane ekip çağırayım buraya.
Assistance needed in Little Seoul.
Ulan bir Allah'ın kulu da bir ambulans çağırır değil mi lan? Bir ambulans merkez. Acil. Yaralı var. Sen bir şey diyor mu? Demiyor. Yok bekle. Gel içeri, gel içeri hemen. De haydi haydi haydi. Aşağılardan hep soru işareti yapıyor. Dur bitmezse olay bakacağım şurada. Abi koş hemen bak şuna. Hemen bir ilgilen şurayla. Ne var lan aşağıda? Ağaçlar da var, bir şey göremiyorum. Geldiniz mi abi? Gel. Sizi vereyim şunu hemen. Alın bunu götürün. İyi dayı kendine geldi, ambulansçılar aldı onu şimdi. Buna cinayete teşebbüsten yaz. Yaz bunu, ağırlaştırılmış saldırı yaz bunu ya. 14 yıl hapis. Oo beter ol beter. Sülo neredesin lan? He, adamı geçirmeye gitmiş. Gel. Burada iki tane noktamız var gene haritada. Bu ne? Bunun yakıtı bitti. Uuu, benzin akıyor aşağıya bak. Depo patlak. Bu trafik olayı. Aşağıdakine bakalım neymiş. Ben şöyle soldan akayım. Ulan yolda vermiyorlar.
Attention all units, we've got a traffic alert in La Mesa.
Lan yürü lan. İşaret çekiyor bir de, şuna bak.
Araba güzel hızlanıyor. Burada kim var dayı? Arabanın içinde birileri var. Uyuşturucu mu içiyorsunuz lan? Oo, bu ne lan, Maserati mi? Gençler.
Dispatch to all SWAT units. We have a person with a firearm in Sandy Shores.
O genç de değilmiş. Ablaymış ya.
Units respond code 3.
Abla araba yanıyor.
Copy that.
Ulan yanlış ihbar aldık gene.
Moving right now.
Ne varmış lan?
Wait up!
Dur şimdi ihbar bırak. Abla mı abim mi? Abla abla. Abla sen ne yapıyorsun? Ulan niye kapısını açıp duruyorsun? Dur abi, kimliğine bakacağım ya. Ya şöyle. Ver kimliğini ver.
Kifflom.
Assistance needed in Puerto del Sol.
Appreciate it.
Bakalım GBT'sine hemen. Aracın plakayı da alalım. Araçta var mı uyuşturucu bir şey? Ne duman altı yapmışsın ortada? Ne içiyorsun sen? Bıçak ve uyuşturucu kullanımına yönelik alet çıktı. Üstünde var mı bir şey? Şöyle bak. Bak bak. Torbacıya benziyor. Plaka falan arabası çalıntı mı? Ne yapıyorsunuz oğlum? Gelenler de. Oo, ehliyet de yok. Araç başkasının üstüne kayıtlı. Bu ne lan? Vale mi bu? Üstünden bir şey çıkmadı.
Got your back.
İşte herhalde. Al bunu al. Dur.
Excuse me? LSPD!
Hareket çekme. Hareket çekme.
You're mine.
Ya sen kaşındın ama.
Please don't shoot me! I love my kids!
Aracı çektirelim.
Attention all units.
Tamam.
Suspect arrested in Puerto del Code 4.
Alın burayı sizde. Çekici nerede? Çekici de geldi. Tamam. Şuradan şimdi yukarıya doğru bir grova doğru çıkarız. Al onu, al direkt paket yap.
Attention all units. We've got a possible disturbance in La Porta.
Burada ne oluyor? Kim işaret yapıyor lan? Bu mu yapıyor? Oğlum niye banka çıktın lan? Allah Allah. Ne içiyor? Kahve mi içiyor? Derdi neymiş bunun? Bunun işareti bank. Banktan dolayı mı? Oğlum millet oturuyor ya, niye çıktın?
Wow! Hold up!
Bu ne? Gazete kağıdı. He, alkol var bu. Alkollü yaya ondan. Ulan daha dur, akşam olmadı. Millet şimdiden içmeye başlamış. Dur abi oturma. İkizim mi lan? İkizi geldi herhalde. Ha? Harbiden ikizi geldi. <laughs> Şöyle bir üst araması yap. İkizi.
Wait up!
Gel buraya. Sen de kimlik ver.
Kifflom.
Buna da ayakta duramıyor bu eleman.
Appreciate it.
Bakalım hafif makinalı tüfek mi? Ne diyorsun ya? Ha, siz çok oturdunuz, biraz da ben oturayım dedik. Sülo şunun da bir üstünü ara. Niye kaçtın lan? Sülo. Ya bir şapalığa bir koyacağım sana. Git. Gidiyorsa gitsin ya. Bundan hafif makinalı çıktı.
You ain't never getting...
Alıyoruz bunu. Oğlum Uzi ile niye sokakta dolaşıyorsun lan? Bak trafik yaptık burada zaten senin yüzünden.
Assistance Required on South Rockford Drive.
Tamam, silahının kaydı çıktı. Taşıma ruhsatı mevcut değil ama yasa dışı ateş silah bulundurmadan gene buna biz işlem yapalım. Serbest bırakıldı. Yani normal. Neyse ben gidiyorum semte. Tamam. Ekip alsın götürsün onu. Dur bakalım. Grove'da durumlar ne? Yoldan akalım şöyle dayı. Ablalar gene her zamanki yerlerinde.
Citizens reporting an 11351 on Davis Avenue.
Buna bugün trafik günü herhalde ya. Durmadan trafik ihbarları gelip duruyor. Buraya gelmişken bir köprü altına bakacağım. Ananın gözü. Abla ne yapıyorsun? Pert ettim be abla be. Pert ettim be. Gel buraya gel. Ne içtin be insafsız. Ananın gözü. Çök ulan çök ulan. Çık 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 çık. Ekip ver, ekip ver çabuk.
Backup needed on Altopia Parkway.
Karı karı bizi taradı. Yapıştır yapıştır yapıştır. Ulan hiç beklemezdim lan öyle bir şey yapacağını senin.
Attention all units.
Dedim alkolü malkolü bir şeyi çıkar bunun.
Suspect spotted westbound, driving a dark silver Vapid Coyote on Altopia Parkway. All units stand by.
Gel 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 gel. İn aşağı lan, in aşağı. Çök. Dur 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 dur. Mahalleyi karıştırdınız gene. Çök lan. Vay arkadaş ya.
Attention all units. Suspect apprehended on Altopia Parkway. All units, code 4.
Görüyorsun. Ummadığın yerden neler çıkıyor. Alkol içtiysen iç. Bak kaç tane ekip bastım lan o anki panikte.
All units, an assault in Pillbox Hill.
<laughs> Harita çöktü. Bastım bir 2-3 kere. Şuraya bak be, delik deşik olduk ya.
Assistance needed in Banning.
Bakalım Sabrina. Aracında ne var? Uyuşturucu hap çıktı. Çanta dolusu para. Uyuşturucu satıcı mısın lan? Plakayı bir sorgulatalım. Kimin üstüne kayıtlı bu araba?
00 Henry Lincoln Sam 555.
Alexander Rusakov. Rus.
Target is 10-4.
Ruslara mı çalışıyorsun lan?
Attention all units, we've got a possible
Abla hoş geldin. Şunun bir üstünü bir ara bakayım.
Dur ben de şuradan üstümü başımı değiştireyim ya. Üstünden bir şey çıkmadı. Ver. Canımı yenile. Gene taradılar bizi. Heh. Tamam. Sana öyle bir ceza yazacağım ki. Uyuşturucu madde bulundurma. Satıcı yazıyorum buna. Sen de para, bir sürü para çıktı. Bir soruşturulsun. Polis memurunu öldürme girişiminde bulundurma. Yasa dışı ateş silah. Yaz yaz yaz. Bak ruhsat musat yok zaten bunda. Silah ne yaptı onu da bilmiyorum. Attı mı kenarıya? 54 yıl 7 ay hapis. Oh çok iyi oldu.
Assistance required in Banning.
Lan git bir de seninle uğraşmayayım.
Flatbed.
Birinin arabası bozuldu gene.
Assistance required on Altopia Parkway.
Kimin arabası bozuldu? Bu bozuldu herhalde. Al götür abla. Ne patladı lan? Çekil çekil. Yukarıda bir işaret vardı. Bir şey mi patladı?
Attention all units, we've got a traffic alert on Elysian Fields Freeway.
Eyvah eyvah. Yanmış gene araba patladı burada. Ne yaptınız lan? C4 mü koydunuz lan arabaya? Ver bir tüp ver. Zaten araba haşat oldu da. Aman. Kendimizi yakmayalım şimdi de. Dur bakayım. Arabadan bir şey çıkar mı? <laughs> Patlayıcı, el bombası vesaire. Poşet içinde uyuşturucu. Torbacı savaşları var herhalde. Neyse.
All units, we have a disturbance in Davis.
Trespassing. Showman Route.
10-4, copy that. 1 Sam 18.
Biri birinin binasına izinsiz girmiş ve binaya zarar mı veriyormuş?
Copy that. Moving right now.
Oğlum Grove Street'te öyle bir şeyi nasıl yapabilirsiniz lan? Oraya polis sokmuyorsunuz, hırsız mı sokacaksınız lan? Pardon. Dur bakayım. Petrol mü? Bir ekip verin buraya da.
Backup needed on Davis Avenue.
Şu mu? Şu giden eleman mı?
Charlie 4, roger that.
Ne oluyor lan?
We're in the area.
Abi kasa nerede? Heh geldi. Ne oldu abi? Hayırdır? Nothing diyor. Yanlış bir şey yok diyor. Biz de diyoruz buraya girdiğine, izinsiz girdiğine dair şey var. Ben serbestim, beni yalnız bırak. Zırt pırt cırt cırt bir şeyler dedi. Dayı sen bir şey diyor mu? Gel bakayım gel. Nereye gitti lan o? Ayakta duramıyorsun lan.
Wow! Hold up!
Ver kimlik ver bir. Bir kimlik ver.
Kifflom. Appreciate it.
Belgeler mevcut. Ve üstünde ara. Dükkancı dayı bir şey demedi ama. Başka biri yok değil mi lan?
Uyuşturucu çıktı. Yunuslar çekiyor abi ya. Uyuşturucu çıkıyor hep. Al bunu. Rahat dur. Kuruduk kardeşim, soda ver. Ver kola, bir le kola içeyim ya. Tamam, yapımını işlem.
Assistance required in Davis.
Al götür. Artistik yapıyor bana. La oğlum sen nereden geldin lan? Yeni arabayı gördün hemen atla. Yürü. Bak arkadaşını da bıraktı. Arabaya zaten patlattılar baksana, arka taraf pat. Gençler buraya bayağıdır uğramıyorum. O yüzden buranın dosya kabarıktır. Buraya özel harekatla giriş yapacağım. Siz takılın biraz daha. Baksana sallana sallana gidiyor elemanlar. Gençlerin elinde zaten alkoller. Motor kasları. Yüzünü kapatıyor. Ha, şöyle bizim mevzu bitti zaten.
Attention all units, code 4, no further units required.
Ablalar burada. Buralar temiz değil mi? Temiz. Ne oldu abla? Gel gel, ben sana salça olmayacağım. Saat kaç? Saat olmuş zaten 4. Tamam, buralar sakinlemiştir artık. Böyle bir ara sokaklarda bakayım, oradan ben kayayım. Evet, buralar bir sakinlemiş. Harbiden boş lan sokaklar. Oğlum her yerde ablalar var lan.
Attention all units, we've got vehicle on Carson Avenue.
Esir almışlar vallahi ortalığı. Daha tehlikeli ablalar. Genco. Ne yapıyorsun lan burada? Sallana sallana gidiyorsun. Dur şunun bir ifadesini alayım ya. Sarı.
Wait up!
Kafanı çevirme. Dur lan, ne korktun.
Attention all units, we've got a possible domestic disturbance on Innocence Boulevard.
Bir kimlik ver bakalım.
Appreciate it.
Sarıyı korkuttuk. Bak veteriner iste diyor. <laughs> Bakalım kimliğe. Bir de üst araması yapalım inceden. Var mı bir şey? Maşallah. Bilinmeyen sıvı içeren şişe, pompalı tüfek. Al al. Bak adamcağız ne güzel.
Attention all units, we've got a traffic alert on Del Perro Freeway.
Hiç karşı koyma yok. Silah ruhsatın yokmuş oğlum zaten senin. Gel seni atayım şöyle. Boş dönmeyeyim. Eli boş geldi demesinler karakolda. Gel bin. Heh. Tamam. Elimiz boşta dönmedik. Aldık bir adam. Buradan biz karakola doğru <laughs> atalım kendimize. O zaman bu bölümde böyle sonlandıralım. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.